Bunlar çok kısa bir sürede gerçekleşmiştir. Şimdi tabii burada diğer belediye başkanlarımız, diğer ilçe başkanlarımız da var. Tabii Safranbolu'yu TOKİ'yi de ihale ediyoruz Sayın Başkanım. Hayırlı uğurlu olsun size de. Safranbolu Millet Bahçesi'nde inşallah en kısa sürede bitireceğiz. Ve Safranbolu Müze'yi de inşallah 2025 yılı içinde Safranbolu'ya kazandıracağız. Yani burada belediye başkanlarımız bize ne yapıldı demesinler. Onlara da. Şimdi bu birincisi. İkincisi, eski pazarın bir başka imkanı vardı. Neydi bu? Turizm. Safranbolu Belediye Başkanımız burada. Safranbolu'ya kardeş bir tarihi kenti daha kazandırmak, Safranbolu'ya gelen turistlerimizin de daha çok vakit geçirmesini sağlamak için bir hareket yaptık ve Eski Pazar Hadrianopolis ören yerini, açık hava müzesini harekete geçirdik. Oranın inşaatı bitti. Safranbolu'da cam teras var ama orada da mozaik teras var. Şimdi turistlerimize daha çok hizmet verme imkanına sahip olacağız. Bayramda 15 bin kişi ziyaret etti. Safranbolu'yu yaklaşık 1 milyon turist ziyaret ediyor. İnşallah Elif Başkanım onların sadakasını verse eski pazara yeter. Olur mu başkanım? Tabii, evet. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bu Safranbolu'ya gelen 1 milyon turistin yaklaşık 100 bin, 150 bini gelse eski pazara ciddi bir girdi olacaktır. Şimdi baktığınız vakit ikinci hareketimiz nerede olmuştur? Turizm konusunda olmuştur. Ve eski pazar artık Tarihi Kentler Birliği'nin üyesi. Bugün belediye başkanımız Marmaris'te Serkan Civa Bey Tarihi Kentler Birliği toplantısında. Onun da selamı var size. Ben aradım gelirken görüştüm. Orada olduğunu söyledi. Artık tarihi özel